Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün farklı bir videoyla, dur şunu biraz takayım. Bugün biraz farklı bir video olacak. Size nasıl saç ve cilt bakımı yaptığımı göstereceğim. Öncelikle madem biraz saçlardan başlayacaksak, saçımızı önce bir iyi bir tarayacağız arkadaşlar. Hani saçım çoğalsın istiyorum ya. O yüzden saçımı bildiğiniz böyle taraya taraya. Bu arada ayna karşımda ama tam karşıma koyamadım yani kamerayı. Neyse, yine de idare eder. Bakın iyice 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 tarıyorum. Her yönü, her şeysini. Bu şekilde zaten ben uyguladığım şeyle de yağ işte şeyle de saçıma biraz açıkçası şey verdim. Bu arada gözlük kullanan arkadaşlarımız varsa beni çok iyi anlayacaktır. Gözlüğün bu geldiği yerle şu arkasındaki yer var ya, buradaki saçları yani sıktığı için döküyor. Yani aynı şey, aynı sorun bu tarafta da var açıkçası. Neyse, gözlüğü de çıkarmış olalım. Şuraları iyice tarıyoruz. Buraları hızlandırabiliriz. Ben tarayayım da sonra hızlandırırım. Bayağı bir şöyle enseyi de yapmış olalım. Keşke biraz müzik olsaydı. Tersine de tarıyoruz. Yüzüne de tarıyoruz. Her şekilde tarıyoruz. Bak üstten ışık vurduğu zaman ne kadar seyrek gözüküyor. Aslında o kadar da değil. Mesela şu kısımlarda da benim bir seyreklik vardı. Oraları bayağı şey yaptım yani. Gene çoğalttık yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir aletimiz var. Tamam mı? Şu şekil. Ucunda şöyle bir şeysi var. Bu kadar yeter. Kafamızı acıtıyor. Ama ne yapalım? Saç için çiğ tavuk da yeniyor. Oh. Bayağı acıtıyor. Bunu gene hızlandırırız. Ah, ah be. Bu arada arkadaşlar, bakım sadece kadınlara özel bir olay değil. Erkeklerin de şiddetle yapması gereken bir şey. Kesinlikle arkadaşlar cilt bakımınızı, saç bakımınızı yapın. Kişisel bakımlarınızı yapın. Muhakkak deodorant kullanın ve ter kokmak istemiyorsanız koltuk altı bölgenizi yani temizleyin düzenli olarak.
Öyle ben bazen dışarıda görüyorum. Yani Hacı abi o siyah nokta Cumhuriyet vurmuş yani açıkçası. O şekilde de aslında eleman sevgili falan da yapmış yani o şekilde. Yani ondan tiksinmeyen kızını da bilmiyorum artık. Artık bilemeyeceğim. Birazdan dişlerimizi de fırçalayacağız. Size diş fırçalamayı da öğreteceğim. Lan nasıl acıtıyor ya. Neyse. Bu iş böyle. Bunu da bu aletin kesinlikle arkadaşlar temizliğini yapıyorsunuz. Bakın bu böyle kullandım, böyle kenara attım olmaz. Yani bunun saç derinde envai belki de mikrop var falan. Sonra etraftan da bir şey kapacak falan. Allah korusun bir dünya hastalıkla uğraştırır. Ben bunun kesinlikle düzenli olarak temizliğini yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Şeyimiz nerede bizim? Evet, şimdi bu derma roller'ı kafamızı didikledik arkadaşlar. Bu biraz beklesin diyecektim ama ben kendi saçım için hazırladığım kürü şöyle bir şeyin içine çekiyorum. Bu D vitaminiydi, eskiden kullandım, bitti. Sonra dedim ki işime yarar, şöyle şu bölgeleri bol bol, bak böyle çekiyor içine. Biraz döktüm. Yine sarımsak kokusuyla birlikteyiz. Şuralar mesela, şu bölge. Zaten şuraya bayağı sürdüm. Biraz daha gel. Şöyle derken şimdi bu kadar yeter. Sonra ne yapıyoruz? Bildiğiniz kafamızda bunu bekleteceğiz. Bugün biraz uzun süreli bekleteceğim. O yüzden de yüzümü de yıkayacağım. Çünkü keyfim öyle istedi. Bu arada akmış. Yani canım öyle istedi yani. Bazen de böyle aşırı sinirli ve agresif olduğum zamanlar kendimi rahatlatmak için bakım yapıyorum. Bana iyi geliyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Oh, bu arada kafama da ne yapmış oluyorum? Masaj yapmış oluyorum. Kan dolaşımını hızlandırmış oluyorum. Vesaire vesaire. Bu arada gözüme akmış. Bunu hemen şöyle. Neyse. Tamamdır.
Aynen. Gözüme değdiği için şey oldu. Ama neyse, biraz saçımızı da bir şey sürdük diye de şey yapmayalım, salmayalım. Şöyle biraz düzeltelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi sonraki aşamalara geçeceğiz. Önce bir elimi yıkayayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, yüzümü yıkamadan önce dişimi fırçalayacağım. Diş fırçası. Şu şekilde. Ben bunu çok seviyorum. Buna alıştım. Buna alıştıktan sonra da başka bir fırça, normal fırçaları kullanamıyorum. Biraz sesli ama yapacak bir şey yok. Diş fırçasının başlığını da dişlerinizi fırçalamadan önce hem kıllarını ıslatın, yumuşatın hem de temizlemiş olursunuz. Bu şekilde de ultra bir hijyen anlatabiliyor muyum? Yani sıkalım şöyle. Şu kadarcık yetiyor zaten. Eğer düzenli fırçalıyorsanız. Düzenli fırçalamıyorsan bir kalan boşalt yani. Önce her yere yayıyoruz. Şurada hemen ayna karşımda gözlük olmadığı için kendimi net bile göremiyorum. Yukarıdan aşağıya, yukarıdan diş etinden dişe doğru, diş etinden dişe doğru. Tamam, okey. Bak. Elime bak. Nasıl çeviriyorum. Bence birçok insanın <laughs> ağzım şey oldu. Evet arkadaşlar, diş fırçamı tarttım geldim. Birçok insan dişlerinin iç kısmını sanırım fırçalamıyor. Şöyle. Ve damağınız. Üst damak. Alta geçtik.
Dış tarafını, üst tarafını ve iç tarafını yaptık. Dilimize geçtik. Evet. Fırçamızı tekrar güzelce yıkayacağız ve temiz bir yerde muhafaza edeceğiz bir sonraki fırçalamaya kadar. Bir sonraki fırçalama ne zaman? Evet, şimdi arkadaşlar diş temizliği bitti. Yüzümüzü yıkayacağız. Yüzümü birkaç aşamada başlıyorum. Şimdi önce biraz ıslatacağım. Yüzümü ıslattıktan sonra her zaman şu şekil ilerliyorum. Şöyle bir salisilik asit temizleyici jel diye bir şey var. Her yerde satılıyor. Bunun markasının da bir öneminin olduğunu düşünmüyorum. Bunu kullanmayı da abartmayın bu arada yani. Çok da sürekli yapmayın. Ama ben alıştığım için artık sürekli yapıyorum. Maalesef. Elime aldım biraz. Tamam mı? Elimde biraz şöyle suyla incelttim. Ve yüzümdeki her yere, gözünüze yapmıyorsunuz tabii ki de. Sonuçta asit var içinde. Doğru mu düşünüyorum? Eğer yanlış düşünüyorsam beni şey yapın. Ne yapın? Bilgilendirin. Aynen. Heh. Elimi biraz yıkadım. Daha sonra bunu biraz bekletecek. Yüzümde beklesin. Tamam mı? Yüzümde bekledikten sonra keşke böyle karşımda olsaydı kamera. Şöyle bir alet arkadaşlar. Nerede bunun şeysi? Basıyorsun. Çalışıyor titreşimli. Bunun titreşiminden ziyade bu üzerindeki şu şey var ya, doku var ya. Bunu bana kardeşim vermişti yani. İşe yarıyor diye. Bu arada şarjlı. İşte şarja takıyorsun. Bir saat duruyor. Bunu bir hafta kullanabiliyorsun yani. Bayağı da şarjı gidiyor. Neyse, bununla çalıştırdım. Masaj yapıyorum. Burnum. Ne kadar cilt temizliğine önem versen de bu burun kenarında, işte ağız kenarında illaki işte yağlanma oluyor arkadaşlar. Sonuçta gece karaciğerimiz <laughs> çalıştığı için cildimize vuruyor her şey. Ya tabii ki de beslenmeyle de çok alakası var. Siyah nokta da oluyor işte, yani yağlanıyor da falan filan.
Şunu bak, burnuma değdirdiğim tarafı, şimdi burnumu geçtim ya. Düz çalış lan. Hı. Bu şekilde daireler çizerek. Ya bunu çoğunuz biliyorsunuzdur, yapıyorsunuzdur da ben işte bilmeyenler için bir de bana soruyorlar ya böyle. İşte nasıl genç duruyor falan. Aslında 33 yaş gerçekten çok genç bir yaş da millet yaşlı olmamızı mı bekliyor? Ne yapıyor? Anlamıyorum ki. Neyse. Bu temizleme jelini bununla özellikle şuralarımda benim mesela bazen siyah nokta oluyor. Neden oluyorsa. İşte nedenini açıklamıştım biraz önce. Şöyle güzelce yedirdik. Bunu da bir güzel yıkadık. Tamam mı? Bunu bir daha kullanacağım çünkü. Sonra kenara koyduk. Az beklesin şöyle. Asit de işe yarasın. Bu salisilik asit ya da hyaluronik asit falan eğer gözenekleriniz büyükse, büyüyorsa falan işe yarıyor bence. Bir ara benimkiler büyümüştü. Ne yapayım? Yıkayalım. Bakın beyler. Bu dişlerinizi fırçalayın. Anlatabiliyor muyum? Yani gözüm. Ah, gözüm şey oldu. Abi o dişlerinizin hali ne ya? Yani ben bazen bakıyorum da yani. Bir de çalışıyorsunuz, toplum içerisine giriyorsunuz. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Sırada bakın şöyle bir sabun. Ritüelin sabunu. Bu da bana yine kardeşim tarafından Hollanda'dan getirildi. Bu sabun özel yapılıyormuş yani. Hatta bana kardeşim bunun yapılışını anlatmadan önce de böylesine kullanmıştım. Aşırı rahatlık, böyle kokusuyla verdiği bir huzur da var. Bir değişik yani, bunu tavsiye ediyorum. Yani Türkiye'de satılıyor mu, burada bulunabiliyor mu bilmiyorum ama tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bununla yıkayacağım bir de. Bak şimdi biraz bunun sabun köpürtme <laughs> olayını şey yapıyorsunuzdur. Sabunumuz köpürdü. Tamam mı? Yüzüme tekrar şöyle. Bu sabun gözümü yakmadığı için şu göz kapağımı da yıkamış olacağım. Oh. Ya mükemmel yani. Neyse. Şöyle yaptık. Çok güzel arkadaşlar.
Seni anam benim için doğurmuş canım. Tekrar geldik şu şeye. Buna bir daha masaj yapalım yüzümüze. Artık burnum temiz olduğu için bunu bir daha şöyle bak, burnunun etrafı, ortası, bilmem nesi falan filan. Şuralar. Olmuyor arkadaşlar. Böyle kişisel temizlik insanı böyle psikolojik olarak rahatlatıyor. Yapın yani. Bunun hiç cinsiyetli, osula busula hiç alakası yok. Herkes yapsın. Herkes. Tamamdır. Tekrar ne yaptık? Şunu sudan geçirdim. Temiz dursun. Ve yüzümü yıkayacağım. Baby shark tuttur. Arkadaşlar. Tertemiz havlu. Kişisel havlularınız olsun. Yani sabah kalkınca yüzünü yıkadığın zaman anayın, babayın, abin tuvaletten çıkıp da elini kuruladığı havluyla yüzünü kurularsan bende niye sivilce oluyor? Bende cildimde niye şöyle oluyor? Bende niye böyle bir şey oluyor? Doğru mu? Haklıyım. Şimdi iyi, bayağı iyiyiz. Benim cildim çok kuru. Böyle yıkadıktan sonra zaten şu şeyle yıkadıktan sonra yani cildi kurumayacak insan yoktur bence. Benim cildim çok kuru. O yüzden de sürekli bir kendime nemlendirici krem alıyorum. Son zamanlarda da keşfettiğim şöyle bir şey var. Bildiğim marketten aldım. Şunu yaklaştırayım. Eğer isteyen olursa, almak isteyen olursa. Aşırı derecede güzel nemlendiriyor. Kokusu da güzel. Ama öncelikle varsa sivilcem ya da küçük böyle kılcal bir şeyim neydi? Yaksın diye bir kolonya süreceğim. Kolonya da güzel kokuyor arkadaşlar. Arko'nun. Şöyle.
Oh, bak burnumu şurayı yaktı yani. Ya bilmiyorum, belki yüze kolonya sürülmemesi gerekiyordur. Ya da gerekmiyordur. Falandır filandır ama böyle bir acıttığı zaman hoşuma gidiyor. Nedense. Sonuçta içinde alkol var ve falan filan. Sen şimdi biraz böyle kuru. Bu hareket önemli. Mis gibi koktu arkadaşlar. İşte yani bakım demek öyle cart curt şey demek değil. Temiz olsun. Şu kremimizi alıyoruz. Tamam mı? Şu şekilde. Oh. Önce göz etrafından başlıyorum. Benim buralar acayip kuruyor. Şöyle biraz fazla yapıyorum hatta. Ah. Alnımız, şuramız. Arkadaşlar burada yani kaşınızın ortasında falan varsa pislik alın yani. Öküz değilseniz alırsınız. Bunu erkeklere söylüyorum. Bazı kadınlarda da şu son zamanlarda bir fenomen olmuş herhalde, böyle bir kaş almama şey. Aman bana ne, bizi ilgilendirmez canım. Durum bu. Bunu da bugün 3000 abone olduk. Farklı bir video olsun diye çekiyorum şöyle. Saçımı sonra yıkayacağım. Şöyle 2-3 saat sonra yıkayacağım. Saçımı yıkarken de doğal yeşil sabunla yıkayacağım. Yani zeytinyağlı. Ondan sonra da yüzümü onunla da bir yıkarım. Gene de sadece bir şey sürerim. Neydi onun adı? Krem sürerim. Şu arko kremden. Bu kadar. Mis. Kendinize iyi bakın. 3000 abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve sizi seviyorum.